Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir topuz modeliyle karşınızdayım. Önce saçlarımı şekildeki gibi topluyorum. Bir tel tokayla tutturuyorum. Geri kalan saçlarımı küçük tutamlar halinde ayırıyorum. Ve parmağımla rulo yaparak kıvırıyorum. İçeriden bir tel tokayla da tutturacağım. Bir diğer tutamı alıyorum. Yine aynı şekilde rulo yapıyorum. Parmağımla yuvarlıyorum güzelce. Ve diğer tutama yaklaştırarak tokalıyorum. Daha sonra kullanmak üzere bir tutam ayırıyorum ve kalanı yeniden rulo yapıyorum. Topuzum biraz daha geniş, dolayısıyla daha gür görünsün diye yukarıdan parmaklarımın desteğiyle birazcık genişletiyorum. Geride kalan tutamı alıyorum. Birazcık buruyorum ve topuzumun üzerinden geçiriyorum. Ucuna bir toka takacağım ve saçımın içine gizleyeceğim. Ve topuzum bitti. Gördüğünüz gibi sadece iki dakika sürdü. Çok romantik, çok hoş bir topuz oldu. Böyle sade topuzları sevdiğimi biliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz lütfen like etmeyi unutmayın. Beni w w w nokta sebibebi nokta com'dan takip edebilirsiniz. Facebook'tan facebook nokta com slash neler var nelerden takip edebilirsiniz. Instagram'dan Sebibebi kullanıcı adıyla, Twitter'dan da Sebile alt çizgi Yılmaz kullanıcı adıyla takip edebilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.